Giulietta restorana gidiyoruz. Gideceğiz, yiyeceğiz, puanımızı vereceğiz.
Nerede?
Şurada. Parmaktan sonra. Şimdi buradan biraz atıştırmalık söyleyeceğiz.
Bayağı güzelmiş bu. Bak arada bundan canım çeker işte.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan Unver, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Yanımda Zeynep var. Videonun girişini yapmadan birazcık konuya daldık, kusura bakmayın. Şimdi hemen videomuzun konusunu söylüyorum size arkadaşlar. Kanada Best 100 diye bir Instagram sayfası var ve yaklaşık olarak 55-60 bin kadar bir takipçileri var. Bu sayfa Kanada'nın işte en iyi 100 tane restoranını seçiyor, en iyi 100 tane barını seçiyor, en iyi 100 tane bilmem neyini falan seçiyor işte. Bunları seçen bir site ve yakın zamanda da Kanada Best 100 yani Best 100 restoranı seçtiler. Kanada genelindeki en iyi 100 tane restoranın seçimini yaptılar ve bu restoranlarda toplamda 29 adedi Toronto'da bulunuyor. Biz de Toronto'da yaşadığımız için dedik ki madem böyle bir liste açıklandı, bunu videoya dökmemiz lazım. Nasıl videoya dökeceğiz? Hemen ondan bahsedeyim. Şimdi tabii ki de Kanada geneline gidemeyeceğiz. Toronto bölgesinde bulunan 29 adet restoranı ziyaret edeceğiz.
Bence çok izlensin ve Kanada genelindeki hepsine gidelim.
Tamam, eğer çok izlenirse Kanada genelindeki diğer restoranlara da gideriz.
Sizin destekleriniz benim gezebilmem için <laughs> çok önemli.
Evet, sizin destekleriniz çok çok önemli. Bizim para harcamamız <laughs> için. Neyse, hemen konuyu devam ettiriyorum. 29 adet restoran bulunuyor. Bugün şu anda ilk restoranımıza gidiyoruz. İlk başta en sondaki restoranlardan başlayacağız. <coughs> Boğazıma bir şey oldu. <coughs> Özür dilerim. Şu anda en sondaki restorandan başlayacağız. Kaç numaraydı bu?
Bu 98 mi neydi?
Ama yanlış bilgi vermeyelim şimdi. Onu sen bir kontrol et. Sen şimdi.
Biliyorsun benim yanlış hatırlayacağım çok az şey var ama.
5 minutes later.
Kaç numaraymış?
96.
Biliyorsun benim yanlış hatırlayacağım çok az şey var ama.
Yok ya.
Demek ki yanlış hatırlayabiliyormuşsun.
Evet.
Evet. 96 numara. Neymiş bunun adı? Giulietta. Giulietta diye bir İtalyan restoranı varmış. Daha önce duymamıştım açıkçası. Bu liste açıklanana kadar bunları daha önce duymamıştım. Şimdi bu 96 numaradaki Giulietta'ya gidiyoruz. Dediğim gibi sondan başlayacağız. 1 numaraya kadar gideceğiz. İlk 5'te toplamda 3 tane Toronto'dan restoran var. Onlar için gerçekten sabırsızlanıyorum. Biraz da maliyetli bir iş olacak bize ama sonuçta böyle bir yola girdik. Hem restoranları denemiş olacağız hem de bir içerik oluşturmuş olacağız. Ama sıkıntı yok. Güzelce gidelim, yiyelim, içelim, görelim. Ben acıktım açıkçası. Sen aç mısın?
Ben çok açım.
Sen çok açsın. Sen zaten bu anı bekliyordun.
Ben zaten sabahtan beri evet bu an.
Çok güzel. Evet, dediğim gibi Giulietta restorana gidiyoruz. 96 numara gideceğiz, yiyeceğiz, puanımızı vereceğiz. Ondan sonra yorumlayacağız ve kamerayı Zeynep'e bırakıyorum.
Ne kadar açım sorusuna cevap veriyorum. Mesela şimdi çok açken her yediğini çok beğenirsin, her şey müthiş gelir ya. O kadar aç değilim. Gerçekleri analiz edebilecek kadar açım ve bunu planlayarak yaptım. Hani öğle yemeğini yerken dedim ki ne çok tok olacağım ne çok aç. Hani oraya gittiğimde hala yapıcı eleştiri yapabileceğim şekilde acıkacağım dedim. Mantıklı mı?
Mantıklı.
Çok küçük detaylar düşündüm. <laughs> Çok ince hesaplar yaptım. En doğru yorumlar bu kanalda <laughs> çünkü.
Çünkü 0.1 puan dahi yanlış vermek istemez, hakka girmek istemez.
Kesinlikle.
Aynen.
Kesinlikle.
Ben açım. Aç olduğum için de aç olmam benim puanımı etkilemez kesinlikle.
Bak buraya...
Ben yerim güzelce, tamam mı? Ve eğer kötüyse kötü derim. Kötüyü de yerim bu arada. Doymak için <laughs> yerim.
<laughs>
Ama puanımı da ona göre veririm. Ama yerim.
Evet.
Evet, orada bırakmam.
Şimdi buraya ne montaj yapmak isterdim biliyor musun?
Ne?
Senin bir saat önce evde patates, ekmek <laughs> yediğin sahneyi montajı
Evet. Videosu olsaydı ekler. Parkingimizi ödeyelim. Sonra şuradaki mekana gideceğiz. Göster ama.
Nerede ki?
Şurada.
Nerede?
Şurada gösterirsen orayı.
<laughs> Nerede?
Şu tam şurada. Parmaktan sonra. Evet, parkingimizi ödediğimize göre şimdi mekanımıza gidebiliriz. Saat 7.30'da randevumuz var.
Ve saat 7:29.
Pardon, rezervasyonumuz var.
Neden? Neden şu an bu kadar dakikiz biliyor musunuz? Ben evden çıkalım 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 Kaan hadi çıkalım hadi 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 diyorum diyerek bizi çıkardı.
Alakası bile yok. Ben her zaman dakik.
Ve saat 7:29.
Ben her zaman dakik bir insanım.
Yine dakikliyim ama şu an sallıyorsun.
Aynen.
Dakik falan <laughs> değil.
Şu an buraya tam zamanda geldim.
Ben getirdim.
Mekanı dışarıdan göstermek istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi basit bir girişi var. Şimdi içeriye gireceğiz. İçerisi cool bir ortam. Hadi girelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle menümüz önümüzde. Ne kadar gözüküyor çok bilmiyorum ama genelde İtalyanca olarak isimleri yazıyor. Şimdi buradan biraz atıştırmalık söyleyeceğiz. Sonra ana yemekleri söyleyeceğiz. Ondan sonra da bekleyeceğiz. Bu arada kapının girişinde gördüğünüz gibi 2022, 2023 ve 2024'te Michelin yıldızı almış bir restoran. Toplamda 3 defa almış. Böyle bir mekan.
It has meat, right? No meat? Vegetarian? I don't eat pork like mortadella or...
Arkadaş, kadın öyle bir şey yaptı ki pork yemiyorsunuz, alkol kullanmıyorsunuz.
Evet.
Buraya niye geldiniz?
<laughs>
<laughs> Yemek zorunda mıyız?
Ne işiniz var burada?
Yemiyoruz kardeşim, Allah Allah. Hayret bir şey. Zorla mı? Biz de öyleyiz.
Niye? Bence çok tatlı yardımcı oldu.
Yok canım, yardımcı oluyor tabii ki. Ama tamam, neler söyledik şimdi hemen senden bir duyalım.
Şimdi hemen söylüyorum. Bir dakika, ilk önce içeceğimi sipariş edeceğim. This one. Okay.
We're gonna share it actually, like.
Okay.
Thank you.
Are you from Istanbul?
Yes.
Yes.
I recognize your accent.
<laughs> Yeah.
Oh, okay.
<laughs> Have you ever been there?
<laughs>
No, but I had a good friend from Istanbul.
Oh, that's nice.
Oh, that's good.
Türkiye'den arkadaşları varmış, çalışan arkadaşın. O da bizim aksanımızdan anlamış Türk olduğumuzu. Onu söyledi. Şimdi neler sipariş verdik sen hemen bir söyle.
Söyleyemem çünkü benim gitti.
Menü gitti, evet. İtalyanca hepsi, o yüzden söyleyemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu açı daha ortada olamaz mı? Böyle alttan ya, sevmedim. Heh.
Oldu mu?
Ya bak ben biliyorum bu işi ya.
Sen biliyor musun? Tamam. Yaparken kaçırdık be.
O zaman sen beni içerken çek.
Evet.
<laughs>
Nasıl?
Güzel.
<laughs> Bence çok beğenmedin ama. <laughs>
Hayır, acı, alkol var mı içinde diye stres oldum bir an.
Yok yok yoktur.
Hayır, yokmuş.
Söyledik özellikle zaten.
Al sen bak tadına. Biliyordum bizim evde önümüze sermeden yiyoruz diye. <laughs> Şey diyor evde.
Aga bunsuz asla yiyemem. Sivas'ta kendi evimde bile, baba evinde babamla karşılıklı peçetelerimizi açmadan sofraya oturmazdık.
<laughs>
Annem almazdı sofraya bizi.
Tabii.
Önemli bir şey.
Ben de Ankara'ya gittiğimde hep önüme bundan serdiler.
Zaten. Gora'da bir film sahnesi vardı ya, böyle elden ele uzatıyorlardı. O Gora'daydı herhalde.
Evet.
Tam hatırlamıyorum da şimdi ben de içeyim onu. Evet, biraz acı bir şeyi var. Sen niye seçtin ki bunu?
Bu arada barda oturmak da çok güzelmiş. O da bence farklı bir deneyim yani.
Evet, ben de barda oturmayı sevdim. Hem de burada farklı insanlarla da sohbet ediyorsun falan.
Evet.
Ayrı bir güzel oluyor bence. Zeynep Hanım'ın fotoğraf serüveni başladı. Bir tanecik mi?
<laughs> Güzel çıktın mı?
O şaşırdım vallahi, bir tane sadece.
Aa çok İnşallah kamerada böyle çıkmıyormuş oradaki kamerada.
Yok be, gayet güzel.
O zaman bak burama alma çünkü orada bebek var.
Tamam.
<laughs>
Tamam hadi bir daha. Bekle. Bekle. Ben de tekte bitince bir şaşırdım böyle.
Yes. Thank you.
Yes. Thank you so much. Thank you.
Ben portakal da yiyeceğim.
Şimdi ilk yemeğimiz geldi. Size hemen onu göstereceğim hızlıca. Nasıl? Güzel mi?
Açıkçası yiyeceğin en iyi Michelin yıldızlı portakal. <laughs>
<laughs>
Burada yiyince ayrı bir güzel oldu tadı.
Bakalım Michelin yıldızını hak eden bir portakal mı? Tasty. Yıldız. Şimdi arkadaşlar böyle bir burrata geldi. Yanlarında üzüm koymuşlar. Yeşil üzüm ve kırmızı üzüm. Ortasında peynir burrata dediğimiz ürünümüz var. Valla güzel duruyor. Normalde burrato'yu böyle üzümlerle ben ilk defa görüyorum. Daha önce görmedim.
Evet hadi yiyelim, yiyelim.
Şunu bir keselim istersen oradan.
Kesmişler zaten, bize yemesi kaldı.
İyi hadi yiyelim o zaman. Şimdi ilk izlenim gerçekten çok önemli Zeynep. O yüzden aynı anda yiyelim bence. Ya da istersen
Tamam.
Tabii ki de aynı anda.
Önce sen ye sonra ben yiyeyim. Biraz bana da kesmeni rica edeceğim. Bu arada benim sevdiğim bir atıştırmalık. Dominik'te de bundan fazlasıyla yemiştim.
Sivas'ta da.
Sivas.
<laughs>
Her şeye Sivas'ı katıyoruz. Sivas'ta bu ürünü daha önce yemedim. Evet doğru.
Şey de al.
Çünkü Sivas'ta çok daha güzel ürünler var.
Grapes de al.
Grapes de alalım. Şöyle bırakalım. Yani üzümü pişirmişler fırında. Thank you so much.
Thank you.
Üzümü pişirmişler. Değişik bir tat. Yani pek hoşuma gitmedi.
Thank you. Pişmiş üzüm benlikte değil. Ama yerim.
Üzüm dediğin soğuk soğuk kütür kütür yenen bir şeydir. Neyse zaten ana ürün bu değil. Herkesin damak zevki farklı. Ben şimdi şu peynire bir bakacağım izninle. Sen zaten baktın.
Peynir müthiş ötesi. Bu arada üzümle peyniri aynı anda yersen yine çok iyi. Ama yeşil üzüm al, daha güzel.
Bakalım hemen. Peyniri bayağı beğendim bu arada ben de. Ağızda eriyor. Kendimi <laughs> Vedat Milor'um sanki. <laughs> Tövbe yarabbim tövbe.
<laughs>
Allah Allah. Şimdi üzümle birlikte deniyoruz. Gurmemizin tavsiye ettiği şekilde.
Ben bayağı beğendim. Ama ben domatesle burrato'yu tercih ederim.
Bu arada harbiden güzelmiş.
Bu arada ben üzümü mümkünse nereden aldılarsa pişmemiş hali de çok iyidir, bunun eminim ki.
Bak altındaki ekmek beni aldı Sivas'a, buradan götürdü.
Ha.
Köyüme götürdü. Orada biz küçükken köye giderdik. Köyde köy ekmeği yaparlardı bize. Şu an onu yemiş gibi hissettim böyle hafiften. Yanmış. O yanık tadı geliyor böyle ağzına ama tam kıvamında çok güzel yani. Çok
Fırın nerede? Fırın yok. Nasıl yok? Ya abi fırın yapılsın hemen.
çok hoşuma gitti. Güzel.
Vazgeçtim bunu böyle yemek.
Ha? <laughs> Ne oldu? Bir triplere girdim ben böyle ya.
Hayır. Şöyle. <laughs> Hani sen neyse.
Ama güzel açıkladım. Gerçekten tam olarak ne hissediyorsam onu açıkladım. Evet.
Ben daha demin yaptım.
Neyi yaptın?
Kombini yaptım.
Ne kombin?
En altta ekmek.
Evet.
Peynir, üstünde üzüm. Al şunu.
Tam sıralaması illa öyle mi olmalı?
Evet, hepsini aynı anda ağzına atmalısın.
Daha demin de öyle aldım ben.
Şimdi puanla.
Çok iyi. Evet ben gayet beğendim.
Heh, ben de beğendim.
Gayet güzel yani. İyi de.
<laughs> Nasıl ezine peynirinden burrato'ya geçiş yaptın değil mi? <laughs> Kültür karmaşası yaşıyor aşkım.
Ya ezine peynirinin nesi var ya?
Bunu göster hadi.
Ezine peyniri gayet güzel bir peynir bu arada. Tamam yeni ürünümüz geldi. Fried what? Fried ne? Ne bu?
Artichoke.
Yani görünüşten kağıt gibi duruyor.
Ya unuttum.
Ne yiyeceğimi bilmiyorum.
Türkçesi enginar mıydı bilmiyorum. Türkçesi.
Enginar mı? Valla bu kağıda benziyor. Ben anlamadım bu ürünü.
Şu an sadece kızartma yedim. Bir şey yemedim. Şu üzerindeki yeşillikten alalım biraz. Biraz peynir dökmüşler üzerine. Enginara benziyor. Bence enginar.
Parmesan.
Enginar bu bu arada, evet. Enginarı yağda kızartmışlar.
Ben de bu arada damarlı enginar hiç sevmem. Kılçıklı denir herhalde. Bunu sevmedim. Bir daha yemem. Sen sosa batır.
Genel olarak tercih etmeyeceğim bir ürün de olsa hani beni rahatsız eden bir tat yok ortada. Yani yediriyor kendini. Hani yemeyeceğim bir şey değil ama tercih de edeceğim bir şey değil. Farklı. Şimdi sosa batırıp yiyorum. Sosun içinde yumurta akı mı vardı?
Yumurta sarısı var.
Yumurta sarısı varmış. Bu bilgiyle de ne yaparsanız yapın.
Ben bunu yanlışlıkla bile yemem. <laughs> Yediğim sahnede.
Sosla birlikte güzel oldu. Hoşuma gitti.
Belki sosta ben de severdim de. Çok ama ben zaten şu sıralar kızartma pek sevmiyorum genel olarak.
Bana ne koyayım?
Ben o soğuk üzümlerden yemek istiyorum şu an daha çok.
Bu arada arkamızda şeyler varmış. Ürünlerin olduğu yer. Şimdi ürünün adı neydi?
<laughs> Gnocchi.
Gnocchi. Şöyle. Bunlar ahtapot mu sence yoksa mantar mı?
Hayır ya mantar. Wild mushroom.
Mantar. Şimdi şöyle bir pizza söyledik. Veggie pizza mı?
Evet, veggie.
Neydi?
Tamam hadi artık yiyelim.
İkisi de güzel duruyor. Şimdi hemen yemeye başlayalım. Dayanamadım. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Yandın mı? Ne oldu? Konuşamadı.
Çektiğin için konuşamadım.
Aa, mantarı sevmedi.
Mantarı sevmedim.
Üçüncü defa mantarı sevmediğini belirtti.
Çünkü çok çiğneniyor.
Hadi ya. Evet, şöyle ben de ortadan yiyeceğim izninizle. Önce bir gnocchi değil mi? Gnocchi pasta, yani gnocchi makarna Türkçe tabiriyle.
Acaba gnocchi mi?
Bir bakalım.
Ben bilmiyorum. G'yi söylemiyorum. Gnocchi de olabilir. Ne bileyim ben.
Gnocchi de olabilir, gnocchi de olabilir. Yemin ediyorum sana senin evde yaptığın soslu makarna bundan bin kat daha güzel.
<laughs>
Yemin ediyorum. Son zamanlarda Zeynep bir makarna yapıyor. Ya burada bunu anlatıyorum ama anlatacağım. Üzerine çok güzel bir yoğurt sos. Üzerine kırmızı tereyağlı, acı biberli sos. Yemin ediyorum bundan daha güzel. Michelin 5 yıldızı alırsın sen ondan.
Bence de.
Şimdi mantarıyla deneyelim.
Şimdi ben şu mantardan yiyeyim ama.
Makarna ortalama.
Ya
Yeniyor ama ortalama. Ortalama.
mesela biz Akira'ya gidip mest olmuştuk ya.
Olmadım.
Hiç olmadım daha.
Ben de olmadım. Yani buna da puanımı vereceğim sonra. Değil mi?
4,5.
Dur şimdi söylemiyor.
<laughs>
Hepsini bitirmeyelim de aşkım.
Ben
<laughs> Beğenmediğimizi anlasınlar.
<laughs>
Al şunu da al.
Çerezler. Oha, bunlar Michelin yıldızlı makarnayı bile bitirmiyor.
Michelin yıldızı da sanki Sivas etli ekmeğe.
Evet, pizzayı da şöyle gösterdik. Yiyoruz şimdi. Gösterdik değil mi?
Şimdi pizza sosumuzu dökeceğiz mi yoksa dökmeyelim mi?
İstiyorsan batırırsın. Acı çünkü.
Tamam, acıysa dursun biraz. Birazcık yudumlayalım.
Tabağına koy. Koyayım mı?
Evet lütfen. Çok güzel.
Pasta gösterdim mi? Yiyeceğim artık.
Neyi gösterdim mi? Bunu gösterdim zaten şimdi.
Tam yiyorum.
İlk sen bir bak bakalım nasıl. Ben de alayım şöyle. Yep. Thank you.
Thank you. Ya ben tokum ya hiçbir şey beni cezbetmiyor. Bacakla pizza yemiştik ya. Onun gibi işte. 7 dolar bir dilimi. Ya da ben tokum. O da bir seçenek.
Tokluk değil. Pizza güzel. Hoşuma gitti. Yine wow olmadım. Ya her gittiğimiz mekanda appetizer'lar daha güzel ya. Yani her gittiğimiz tabii biraz geniş kapsamlı oldu ama bilemedim. Ya güzel, iyi. Kötü değil. Yine yediriyor. Dış şu ekmek kısmı bana biraz katmeri anımsattı. Niye bilmiyorum ama hafif bir katmerimsi bir yapısı var böyle. Yemin ediyorum bizim ata evlerimizde, dedelerimin köydeki evlerinde yapılan hamur işleri bana onu anımsatıyor şu an yani. Hani bizimkiler de Michelin yıldızıymış meğerse. Kıymetini bilememişiz. Vallahi. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Makarna option'ın da favori olanları sorduk fakat iki favori option'da da birinde alkol, diğerinde pork olduğu için yemedik. Ondan dolayı böyle bir gnocchi söylemek zorunda kaldık. Favori option değil yani bu. Buranın yani popular. Buranın asıl ana yemeği değilmiş. Değil mi? Popular. <laughs> Evet arkadaşlar, ürünümüz geldi. Böyle bir tart. Üzerinde küçük bir dondurması var. Şimdi sen kendi tabağını aldın. Ben de şunu alayım.
Bugün yediğim en iyi şey bu. Bu güzelmiş.
Bu arada gerçekten güzelmiş.
Bu güzelmiş işte bak.
Bu beni neye götürdü? Yine Sivas. Bizim yöreye ait bir tatlı. Hurma. Kalbura bastı. Kalbura bastı.
Yok artık.
O yani.
Bayağı güzelmiş bu. Bak arada bundan canım çeker işte. Bu güzelmiş. Çok hafif.
Kesinlikle katılıyorum. Benim de çok hoşuma gitti ve gerçekten bu arada hurma. Sivaslılar bilir hurma tatlısını. Sizin adınıza yiyorum. Güzel.
Bak beğenince nasıl yiyor.
İzninizle biz şunu bir bitirelim.
Tok değilmişim.
Hemen geliyoruz.
Şimdi puanlamaya mı geçiyoruz?
Şimdi 3 tane puan vermeni istiyorum. 1 ambiyans. Tamam mı? Mekanın ambiyansı. 2 servis. 3 yemekler. Bu üçüne ben puan vermenizi istiyorum.
Şimdi ben ambiyansa 7,5 veririm.
Tamam.
Neden bilmiyorum. Bir sebebi yok. 7,5. Servis gayet iyiydi. Servis 9. Çünkü her zaman daha iyisi <laughs> olabilir.
Tamam.
Yemek de şöyle. Şimdi ben o konuda işte 2 puan vereceğim. Eğer biz seninle hadi gel ya şurada yemek yiyelim deseydik ben buraya max 6 veririm yine.
Tamam.
Ama bu işte dediğim gibi diğer Michelin yıldızıdır, şudur budur, fiyat performans açısından falan. Bak normalde 4,5 verecek ama tatlı birazcık kurtardı, 4,6 veriyorum.
Ya o tatlı sadece 0.1 puan mı artırdı?
Evet ama normalde 4,5'ta çok nettim.
Zeynep'ten geçerli not almak zor arkadaşlar.
Tatlı, o da şöyle tatlı tamam 4,7 ile sonlandırıyorum.
Allah razı olsun.
4,7.
Ben mekan sahibiyim sanki. <laughs> Teşekkür ederiz.
Evet. Şöyle hani ambiyansı işte hani ambiyansa kaç verdiğimi unuttum. 7,5.
7.5.
7,5 artı 9 artı 4,7'yi toplayıp ortalamasını <laughs> bulabiliriz.
Tamam, o kadar şu an detay matematik yapamayacağım.
<laughs>
Ben de kendi adıma konuşayım. Ben biraz daha detaylı girip ürünlerden de ilerleyeceğim bu arada.
Heh, tamam.
Ürünleri de vermek istiyorum.
Tamam.
Benim ilk baştaki appetizer olan burrata'ya puanım 9. Yani sebebi de yanında üzüm gelmesi. Normalde kombinasyonu domatesli oluyor. Çeri domatesli kızarmış, fırında kızarmış çeri domates. O yüzden ben 9 veriyorum. İkinci enginar. O da yağda bir kızartma yapılmış enginar.
Hiç sevmedim ben onu.
Çok tercih edeceğim bir şey değil. Daha önce de yediğim bir şey değil. Ama hoşuma gitti. Appetizer olarak böyle bir yenebilir mi? Yenebilir. Ona da puanım benim 6.
Yok artık 6 puan nereden aldı?
6-6. Ya şöyle yediğim zaman sonuçta hiç yenmeyecek bir şey değil. Yediriyor yani, hani güzel. O yüzden dolayı 6 diyorum.
Tamam.
Makarnaya puanım yine 5.5. Ortalama bir puan. Çünkü çok daha iyilerini yedim.
Özellikle evde.
Özellikle evde gerçekten yani.
<laughs>
O yüzden 5.5 veriyorum. Yine yenmeyecek gibi değil ama çok damak tadıma hitap eden bir ürün değildi. Pizzaya puanım 4. Bir İtalyan restoranda pizza bence böyle olmamalı.
Evet.
Sen kimsin kardeşim, sen nereden biliyorsun diyecekseniz de burada İtalyan restoranı çok fazla var. Oraya git, buraya git, az çok biz de bir şeyler gördük yani. O yüzden pizzası güzel değildi. Ben pizzaya 4 veriyorum.
Değildi.
En azından şöyle diyeyim. Top 100'e girmiş bir restoran için bu puanı veriyorum yani. Normal bir yere gitsem belki 5 veririm ama evet.
İşte o yüzden ben 2 tane puan verelim dedim ya.
O yüzden 4 dedim. Overall dediğim zaman overall'a hatta geçmeden önce ambiyansa benim puanım gerçekten 9.
Evet, overall.
Daha iyisi olabilir. Evet, 9. Güzel bir ambiyansı var. Hoşuma gitti. Küçük ama kullanışlı ve luxury. <clears throat> Evet.
Kullanışını da düşünüyor. Dolaplar çok iyi.
Çok iyi konumlanmış. Bar çok iyi.
Storage'lar süper.
<laughs> Tamam, çok güzel.
<laughs>
Ondan sonra servise puanım kesinlikle 10. Çok hoşuma gitti servis. Çünkü bir lavaboya gittim geldim. Önümüzdeki her şeyi temizlemişler, yenilerini koymuşlar falan. Bence bu güzel bir şey. Çoğu restoranda böyle bir hizmet yok. Ki her üründe tabak neredeyse değişecekti. O da hoşuma gitti. Zeynep'in suyu boşaldığında hemen doldurdu bardaki arkadaşımız.
Ve benim bardağım 3 dakikada bir boşalıyor.
Evet, yani gerçekten çok su içtiği için. O yönden de gerçekten hoşuma gitti. Servise benim puanım 10 o yönden. Tamam, bu kadar. Şimdi senin dediğin gibi dışarıdan geldiğimde kaç verirdim?
Evet.
Ve şu anki söylediklerimle ortalamaya kaç veriyorum? Benim bu restorana ortalamam 3 aşağı 5 yukarı ile 6,5 oldu. 6-6,5 civarında bir şey oluyor. Söylediklerimi kattığım zaman. Dışarıdan gelseydim, dışarıdan geldiğimde bence daha çok beğenirdim ben burayı. Ve 7,5 verebilirdim. Çünkü güzel. Her ne kadar ürünleri aşırı derece beğenmemiş olsam da 7,5 verebilirdim dışarıdan gelseydim. Ama yüzde olduğunu bilerek de 6,5 veriyorum.
Evet.
Kötü değil ama daha da iyi olabilirdi. Çünkü gerçekten ilk yüze girmemiş Toronto'da çok daha güzel restoranlar var ama genel olarak bu şekilde. Bir sonraki restoranda görüşürüz. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Yeni bir seri başlattık. Umarım bu serimizi beğenmişsinizdir. Zeynep'le birlikte Top 100'e girmiş Toronto'daki 29 adet restoranı deneyeceğiz. Şu anda ilkini denedik. Sıralamaya en sondan başlayıp en öne doğru gidiyoruz. Evet.
Şimdilik Toronto'da.
Şimdilik evet.
Eğer siz bize destek olursanız tüm Kanada'yı gezerim. Abartırım, Amerika'ya da giderim. <laughs> Dünya turuna çıkarım.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Dediğim gibi 29 adet Toronto'da. Number One'daki restoran bu arada Niagara'da. Orası da uzak değil. Yaklaşık bir saatlik bir uzaklıkta. Eğer bu seriyi en başa kadar getirebilirsek birinci restorana da gideceğiz. Onu da söyleyeyim. Toplamda 30 restoran olmuş olacak. Umarım bu serimizi beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atıp abone olmayı unutmayın.
Rica ediyoruz ya.
Evet.
Vallahi.
Gerçekten her beğeni bir motivasyon kaynağı.
<laughs> Atın be.
O yüzden elleriniz dert görmesin. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Canınız da çekmesin, hiç güzel değil.
O zaman görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Bu arada İtalyan restoranda İtalyan style. Ona göre.